Barış Şahin Beats.
Seni arıyor bu gözlerim. Seni arıyorum düşlerimde. Seni arıyorum yıldızlarda. Unutamadım seni, unutamıyorum. Bırakıp gittin sen beni bu kahpe hayatta. Sen gittin gideli, dinmiyor kalbimin sızısı. Dinmiyor gönlümün yarası. Durduramaz oldum düşüncelerimi. Sensiz bir hayat düşünemez oldum. Çok düşündüm arkandan gelmeyi. Yapamadım. Cesaretimi toplayıp kıyamadım canıma. Seni unutup gitmek istedim. Hiçbir şey değişmedi. Gurbet bile seni unutturamadı bana. Yatağa kafamı koyduğum zaman yine sen geliyorsun gözlerimin önüne. Her gördüğümü sen sanıyorum. Ağlıyorum. Bak gözlerim de şişti. Hiç eksik olmuyor gözlerimde yaşlarım. Kurumuyor bu gözlerim. Alışamıyorum yokluğuna. Emin ol ki hiçbir zamanda alışmayacağım. Çünkü ben senle varım, sensiz yokum. Sensiz yokum, sensiz yokum.
Günlerimde geçmiyor adamda ben yalnızım. Terk edip gidişine ben her gece ağlarım. Çok zaman geçti evet, yıllar oldu ardından. Dönmen içinse ben ulan Allah'ıma yalvardım. Bir umut ettim içimde seni ben bekledim. Yıllar geçti üstünden mezarına gelmedim. Gelemedim, cesaret edip ben oraya gelemedim. Sevdiğim yatıyor orada, söyleyin lan neylerim. Sönmüyor lan sigaram, bitiyor ve peş peşe. Çok denedim ardından ben yanına gelmeyi. Yapamadım kardeşim, beceremedim ölmeyi. Nasıl kıydın canına benim canım sevdiğim. Dokunmaya kıyamazdım o dalgalı saçlarına. Gözlerine bakınca dalardım ben uzaklara. Geleceğimizi görürdüm gözlerinin içinde. Bu değildi geleceğimiz, toprak aldı seni benden. Kıydın işte canına, haberin duyuldu. Öldü dediler işte, çok oldum aniden. Çok yalvardım Allah'ıma onu bana ver diye. İnanamadım ben, uyku girmez gözlerime. Ağıtlar yaktım ardından gecelerce ağladım. Kabus gördüm sandım fakat uyandım ben yoksun. Her sabah aynı şey, yeter artık yoruldum. Bugün karar verdim bak mezarına geleceğim. Evden çıktık kardeşimle sessiz ve usulca. Yaklaştık biraz daha, geliyorum yanına. Hayaller kuruyorum, sarılacağım mezarına. Mezarını görünce başladım ağlamaya. Kardeşim tuttu beni, kalk hadi gidelim. Nereye gidiyorsan ben burada kalacağım. Gitmiyorum hiçbir yere, sevdiğim var burada. Kimse ayıramaz beni, ben onunla kalacağım. Çok kötü bir şey olan sevdiğim var mezarda. Yalnız kaldım ruhumda mezarına baş başa. Karar verdim ben işte, sıkacağım Ama bekle beni sevdiğim, geliyorum yanına.